Tek şerit, tek şerit. Çek abi. Abi.
Yani bu sizi aşan bir konu olduğu için söylüyorum. Yanlış anlamayın. Dolayısıyla burada devlet büyüklerimizin gelmesi...
Burada oturuyordum, evim burada. Yani benim bu karşı tarafla bir alakam yok ama haftanın bir günü burada kaza var. Haftanın bir günü bir annenin canı acıyor. Haftanın bir günü bir babanın canı acıyor. Yeter artık, bıktık. Bir üst geçit istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz biz burada. Yani bu insanlar rahat rahat geçip gidip gelsin diye bir üst geçit. Fazla bir şey değil. Belediye defalarca müracaatta bulunduk, imza topladık, verdik. Geçen hafta iki kişi vefat etti burada. Ne yapalım yani şimdi? Biz toplamda insanları çağırdık, geldiler sağ olsunlar, yolu kapattık. Amacımız burada devlete zorluk vermek değil veyahut da burada millete e, şey vermek değil. Amacımız bir üst geçit. İnsanlar rahat rahat çocuklar sabah okula gitsin diye. Biz üst geçit talep ediyoruz ya. Alt geçit, bir ışık olur, bir şey olur, bir önlem istiyoruz.
Al abi
Bu sabah, bu sabah ölen çocuk ya. Ya on iki yaşında bir çocuk öldü ya. Hadi gelin bunun hesabını verin. Nerede bu yetkililer, nerede? Yani kimseye sesimizi duyuramıyoruz ki.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sadakallahu azim ve ba'd. Değerli kardeşlerim, kıymetli İnsan doğar, yaşar ve ebed aleme göç eder. Her nefis, her canlı de niyet ederek namazımızı eda edelim. Hazırız sanırım. Evladımız, yavrumuz Rabbisine kavuştu. Tabi konuşmak da çok zor. Rabbim inşallah mekanını cennet eylesin. Makamı
Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Cenab-ı Hak helallerinizi kabul eylesin inşallah. Ailenize de dua edin. Allah için namaza, Resulullah için salavata uyun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hocam cenaze, Sakarya cenaze şey, ona haber verecek.